İkinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümde sizden gelenler, yani siz değerli izleyenlerin gönderdiği sorulara elimizden geldiğince doğru bir şekilde cevap vermeye çalışacağız. Elimizde iki tane soru var. Değerli izleyicilerimiz göndermiş. Birincisi bir izleyicimiz, takipçimiz diyor ki Yüce Allah'ın bizlerden talebi nedir? Yani Yüce Allah kul olarak bizlerden ne talep ediyor? Birinci soru. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz'de zaten bunun açık net bir şekilde cevabı bulunmaktadır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki İn bu'ithtu li utmime ev utemmime mekârimel ahlak. Ben kamil, mükemmel ahlakı tamamlamaya geldim diye buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki Yüce Allah bizlerden istediği en önemli şey ahlaklı, ahlaki kurallara en iyi şekilde riayet etmemizdir. Ama hangi ahlak? Şimdi günümüzde evrensel etik var. Evrensel etikte bütün insanlar ittifaktadır. Nedir evrensel etik? İşte çalmayacaksın, hırsızlık yapmayacaksın, yalan söylemeyeceksin, insan e, öldürmeyeceksin, iftira etmeyeceksin gibi şeyler. Bunlar zaten etik olarak, e, evrensel etik olarak geçiyor. Çok, çok sayıda daha tabii ben içerisinde. Tabii e, evrensel etik aslında kavram temelinde de aslında inanç, yani günümüzde ne kadar ayırmaya çalışsalar aslında evrensel etiğin temeli din İslam. Ta Hazreti Adem'den peygamber'e gelen tek din bütün peygamberlerin sahibi İslam'dır. Bazı dönemlerde insanlar farklılandırır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahlaka Yüce Allah kitabı keriminde yine ahlaka işaret ediyor, buyuruyor ve inneke le'alâkin azim. Hiç şüphe yok ki ey Habibim Muhammed, sen yüce bir ahlak üzere, o ahlaka en iyi şekilde sarılmak gerekiyor. Yüce Allah'tan istediği şey ahlaklı, tutarlı insan olabilmektir. Ancak hangi ahlak? Ahlak yereldir, etik evrenseldir. Yerel ahlak olduğu zaman bazı toplumlar ahlakı diğer toplumlardan farklı algılamıştır ve farklı uygulamalar vardır. Mesela Hindistan'da bir e, erkek öldüğü zaman maalesef bazı bölgelerde şu ana kadar hayatta kalan eşini yakarak öldürüyorlar ve onlar açısından bu bir ahlaktır. Peki biz böyle bir ahlakı kabul edebilir miyiz? Bu ve bunun gibi çok şey vardır toplumlarda aslında ahlakla ve akılla hiçbir şekilde uzlaşmayacak. Dolayısıyla ahlak derken, madem ki yereldir ahlak, öyle kısımlandırılmıştır. Hangi ahlak? Yüce Allah'ın methettiği ve inneke le'ala hulukin azim diye buyurduğu, sen hiç şüphe yok ki ey Habibim muazzam ahlak üzeresin diye buyurdu. Mutafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ve ehli beytinin ahlakına en iyi şekilde sarılmak gerekiyor. Yüce Allah. İkinci soru ise şöyledir. Bir izleyicimiz şöyle sormuş. Diyor ki madem ki Yüce Allah her şeyi biliyor, neden bizi imtihan? Madem ki Yüce Allah her şeyi biliyor, onun ilmindedir, o zaman neden bizi imtihan ediyor? Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde buna, buna cevap vermiş. Peygamber Efendimiz ve Ehl-i Beyti Resulullah da bunu cevaplamıştır. Kur'an-ı Kerim'de Ankebut suresinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Ahasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. İnsanlar biz iman ettik dediklerinde onları imtihana tabi tutmayacağımızı mı sanıyorlar? Ve lekad fettennellezîne min kablihim feleya'lemennallahu ellezîne sadaku ve leya'lemennel kâzibîn. Oysa Yüce Allah, yani bizler diyor, önceki ümmetleri imtihana tabi tuttuk, belalara tüccar kıldık ve böylece Yüce Allah hem sadıkları hem yalancıları bilmektedir. Tabi burada ayet-i kerime Yüce Allah'ın son sınırsız ilminden. Yani aslında Yüce Allah imtihana çekmeden önce de kadim ilmiyle o insanın ne yapacağını çok. Fakat şunu karıştırma. Yüce Allah'ın kulunun ne işleyeceğini bilmesi demek onu ona zorlaması anlamına gelmiyor. Kadim ilmiyle Yüce Allah her şeyi bilmektedir. Ancak seçimler bizim elimizdedir. Biz seçiyoruz karar. Kararlarımızda ve seçimlerimizde Yüce Allah şekilde zorla asla yoktur. Biz kesinlikle Cebriye ekolüne iman etmiyoruz. Bazı dostlarımız bilir, Cebriye ekolü var İslam'da ve Yüce Allah'ın her şeyi alın yazısı olarak yazdığına, dolayısıyla Yüce Allah'ın yazdığı dışına çıkılamayacağını iddia eden bir ekol. Nedir yani burada demek istediği? Adam mesela bir cinayet işledi. E bunu Allah yazdı, o yüzden işledi. Veya hırsızlık yaptı. E bunu Allah yazdı, o yüzden hırsızlık yaptı. Eğer Yüce Allah yazdıysa ve bunu buna mecbur ettiyse o zaman Yüce Allah o muazzam adaletiyle nasıl bu mecbur kıldığı insanı hesaba çekecek? O zaman hesap bir an yok ve adalet o zaman düşer. Adalet diye bir kavram olmaz. Asla Yüce Allah hiç kimseyi bir fiiliyata zorlamamıştır. Bir seçime, bir karara zorlamamaktadır. İnsanın kendi kararını vermekte, seçmektedir. Elbette ki yaşadığı coğrafyanın, yaşadığı ortamın etkisi var. Aile terbiyesi, okul eğitiminin kararlarımızda elbette ki çok büyük etkileri var. Ancak biz buna tabii e, dinen olarak bakılmaktadır. Hayyartuki tari beynel cenneti ve nâr diye buyuruyor şair veya Ehl-i Beyt'ten nakledilen şiirlerde. Biz seni muhayyer kıldık cennetle cehennem arası, sen istediğini seç. Dolayısıyla seçimlerimiz bize kesinlikle bağlıdır. Yüce Allah ne yapacağımızı çok iyi biliyor. Ancak biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Dolayısıyla burada şöyle bir örnek verebiliriz. Bir okul düşünün ve hoca, öğretmen henüz imtihana çekmeden öğrenciye sıfır verdi. Zayıf. Burada bir adaletten bahsedebilir miyiz? De bahsedemeyiz. Öğretmenin ilk önce bir imtihana tabi tutması gerekiyor. İmtihana tabi tam sonra o öğrenci hakkında kararını ver. Başarılı veya başarısız. Dolayısıyla eğer Yüce Allah kadim ilmi dolayısıyla bizim ne yapacağımızı bilmesinden dolayısıyla Biz onları henüz zaman ve mekan kavramı dahilinde işlemeden bize ceza verirse o zaman bizim Allah'a karşı bir hüccetimiz doğar. Ey Yüce Rabbim, ben bunu henüz yapmadım ki. İşlenmeyen suçun cezası verilebilir mi? Veya yapılmayan iyiliğin mükafatı olabilir mi? Bu asla olmaz. Dolayısıyla Allah evet biliyor her şeyi, ancak bizim de şahit olmamız için, bizim de amellerimize şahitlik yapmamız için o imtihana tabi tutuyor. Ve innallaha yumhi ve yusbitu indehu ummul kitab. Yüce Allah da istediğini siler, istediğini sabit kılar ve kitabın aslı ondadır. Bu silme ve sabit kılma da insanın da ameliyle, yani bizim yaşadığımız süreç içerisinde Yüce Allah sonucu bilse dahi bizim açımızdan, Yüce Allah açısından değil, açımızdan henüz tam her sabit değildir. Karar verir ve biz seçten soru. Bugünkü soru kısmı böylece e, bitmiş durumda. Bundan böyle inşallah her programda izleyicilerin sorularını alacağız. Facebook üzerinden takip edebilirsiniz veya H R T Akdeniz kanalına e, soru gönderebilirsiniz. WhatsApp üzerinden de bizlere sorularınızı ulaştırabilirsiniz. İnşallah elimizden geldiğince siz değerli izleyenlerin sorularını yanıtlamaya çalışacağız.